Kullanmaya başladığınızda beyin yapınızı değiştirebilen iki kelime. Standford Üniversitesi'nde profesör olan usta yazar Bernard Roth, Başarı Alışkanlığı adlı kitabında diyor ki, İstemeyi bırak, yapmaya başla. Hayatının kontrolünü ele geçir. Ama yerine ve kullanın. Dışarı çıkmak istiyorum ama yapacak çok fazla işim var cümlesi yerine dışarı çıkmak istiyorum ve yapacak çok fazla işim var derseniz ne olur sizce? Profesör Roth bu değişimden şu şekilde bahsediyor. Ama kelimesini kullandığınız zaman eylemler arasında aslında olmasa da bir çatışma çıkarıyorsunuz. Ancak ve bağlacını kullandığınız zaman beyniniz gayri ihtiyari bir şekilde cümlenin iki kısmını da bir bütün olarak algılıyor. Ama buna rağmen ancak, fakat, lakin gibi bağlaçlar cümle içerisinde bulunan bir ifadeyle diğer bir ifade arasındaki zıtlık oluşturmak için kullanılır. Oysa ve bağlacını ele alırsak bu bağlacın birleştirici ve daha olumlu bir işlevi vardır. Zorundayım yerine istiyorum. Bu projeyi bitirmek zorundayım demek yerine bu projeyi bitirmek istiyorum demek hayatımızda neleri değiştirirdi bunu düşünelim. Bu alıştırma insanların yaptığı bir takım şeylerin işe gitmek gibi hatta onlara zevk vermeyen şeylerin bile aslında kelime seçimleriyle alakalı olduğunu farkına varmasında oldukça etkilidir. Sadece küçük bir yüklem değişikliği hayatımızın gidişatını değiştirebilir. Eğer her sabah uyanıp işe gitmeyi ölüm olarak görüyorsanız hayatınız cehenneme dönecektir. Bir şeyleri değiştirmek tahmin ettiğinizden daha kolay. Yalnızca her sabah işinizle ilgili neyi sevdiğinizi düşünün. Örneğin zor ve karışık bir projeyi bitirmenin size verdiği o rahatlama hissini ya da iş arkadaşlarınızla kahve içip hoş zaman geçirdiğinizi düşünebilirsiniz. Bir yandan işten evinize gelip de ailenize kavuştuğunuz o anı da düşünebilirsiniz. İster inanın, ister inanmayın. Bu basit strateji sizi bütün gün pozitif bir enerjiyle yüklü tutacaktır. Gördüğünüz gibi ailemi ziyaret etmek zorundayım, ailemi ziyaret etmek istiyorum arasında dağlar kadar fark var.
Ne hakkında konuştuğunuzun bir önemi olmaksızın her zaman zorundayım yerine istiyorum demek daha iyidir. Bu stratejiyi hayata geçirmek kolay değildir. Ama başarıya ulaşmak zorundaysanız bu strateji gereklidir. Ancak bu strateji başarıya ulaşmak istiyorsanız gerekli ve de kolaydır. Evet, sizlere birbirinden değerli bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Asosyal Kütüphane olarak hazırladığımız bu içeriğin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şşş, Asosyal Kütüphane.